Kitap Kurdu ekranlarından herkese merhaba. Bugün, din kavramı üzerine ezberleri bozan, inancı süslü ritüellerden ayıran ve doğrudan insanın iç dünyasına yönlendiren bir kitapla karşınızdayız. Lev Tolstoy'un Din Nedir adlı eseri, dini sadece tapınaklarda, dualarda ya da kutsal metinlerde arayan anlayışa meydan okuyor. Eğer dini yalnızca kalabalık ayinler ya da büyük kurumlarla özdeşleştiriyorsanız, Tolstoy size işin aslında çok daha kişisel ve çok daha radikal bir mesele olduğunu anlatacak. Hazırsanız, dinin özüne doğru düşünsel bir yolculuğa çıkalım. Tolstoy için din, belirli ritüelleri yerine getirmek ya da belirli dogmalara inanmak değildir. Din, insanın hayatına anlam veren, onu iyiye yönlendiren ve doğayla, insanlarla ve evrenle uyum içinde yaşamaya teşvik eden içsel bir güçtür. Gerçek din, dışarıdan dayatılan kurallardan değil, insanın kendi içinde bulduğu evrensel bir ahlaki sezgiden doğar. Yani din, dışarıdan alınan bir elbise değil, içeriden filizlenen bir bilinçtir. Burada küçük bir kara mizah yapmak gerekirse, Tolstoy'a göre çoğu insanın din diye yaşadığı şey, gerçek dinin sadece sahne dekorudur. Törenler, dualar, kutsal metinler. Eğer bunlar insanı daha adil, daha şefkatli, daha dürüst bir birey yapmıyorsa, Tolstoy'a göre bütün o gösteriş boşunadır. Çünkü dinin amacı, törenleri eksiksiz tamamlamak değil, insanı daha iyi bir varlık haline getirmektir. Tolstoy Din Nedir? Kitabında kilise kurumunu da sert bir şekilde eleştirir. Ona göre kiliseler, dini asli amacından uzaklaştırıp bir iktidar ve kontrol aracına dönüştürmüştür. Gerçek dinin özgürleştirici, bireyi kendi içinden yücelten doğası, yerini insanların korkuyla ve itaate dayalı olarak yönlendirildiği bir mekanizmaya bırakmıştır. Bu nedenle Tolstoy, dini kurumsal yapılardan ve resmi dogmalardan arındırmak gerektiğini savunur. Din sadece Tanrı ile birey arasında yaşanan, sessiz, derin bir içsel deneyim olmalıdır. Kitap boyunca Tolstoy, dinin temelinde yatan evrensel ahlak yasasını vurgular. Bu yasa, başkalarına kendine nasıl davranılmasını istiyorsan öyle davran ilkesine dayanır. Ona göre bu ilke tüm gerçek dinlerin özüdür. Dinler arasındaki farklar törenlerde, kıyafetlerde ya da kelimelerde ortaya çıkar. Ama öz her zaman aynıdır ve bu öz, sevgi, şefkat ve adalet duygusudur. Tolstoy'a göre gerçek dinin amacı insanı daha mutlu yapmak değildir. Aksine insanı kendi bencil arzularından arındırarak daha erdemli bir yaşam sürmesini sağlamaktır. Yani din, kişisel çıkarlarımızı kutsamak için değil, onları aşmak için vardır. Eğer din, insanı daha fazla sahip olmaya, daha fazla üstünlük kurmaya yönlendiriyorsa, orada gerçek dinden söz edilemez.
Modern insanın dini yaşama biçimini de sert bir şekilde eleştirir Tolstoy. Çoğu insan, dini haftada bir tapınağa gitmek, özel günlerde dualar okumak ve arada bir bağışta bulunmak sanır. Oysa Tolstoy'a göre gerçek din, günlük hayatta, davranışlarda, en küçük seçimlerde yaşanır. Din, pazar sabahı kiliseye gitmekten ibaret değildir. Din, bir dilencinin gözlerinin içine bakabilmektir. Bir haksızlığa sessiz kalmamaktır. Kendi çıkarından önce başkasının iyiliğini düşünmektir. Tolstoy, dinin en büyük düşmanının gösteriş olduğunu söyler. Çünkü gerçek dindarlık sessizdir. Kimseye gösteri yapmaz. Ne kadar çok reklam yapılıyorsa orada o kadar az gerçek din vardır. Tolstoy, gerçek dinin içte bir ateş gibi yanması gerektiğini savunur. Bu ateş başkalarını yakmaz. Sadece insanın kendi ruhunu aydınlatır. Kitabın dili yalındır ama etkileyicidir. Tolstoy, lafı dolandırmaz. Konuya doğrudan girer. Bu yüzden Din Nedir? Sadece din felsefesi üzerine bir kitap değil, aynı zamanda bir yaşam manifestosudur. Okuyucuyu pasif bir izleyici olmaktan çıkarıp, hayatının her anında inancını ve ahlaki sorumluluğunu hatırlamaya çağırır. Tolstoy, dogmatik dinden de, inançsızlıktan da memnun değildir. O, inancın kuru kurallar ya da boş retorik olmadan yaşanması gerektiğini savunur. Ona göre gerçek inanç, başkalarına ve hayata karşı sorumlulukla yaşanan bir bilinç halidir. Eğer din, insanı başkalarına karşı daha anlayışsız, daha acımasız yapıyorsa, orada inanç değil, kibir vardır. Din Nedir? Günümüzde de tazeliğini koruyan bir eserdir. Çünkü bugün de insanlar dini, aidiyet gruplarına katılmak, kimlik kartı göstermek ya da başkalarından üstün hissetmek için kullanabiliyor. Tolstoy bu anlayışa karşı, dinin insanı mütevazı, şefkatli ve adil kılması gerektiğini tekrar tekrar vurgular. Din, insanı yüceltmelidir. İnsanın kendini Tanrı'nın sevgisine layık görmesi için çalışmasıdır. Ve bu çalışma dışsal değil, içseldir. Kitabı bitirdiğinizde din hakkında çok daha kişisel ve derin bir kavrayışa sahip olabilirsiniz. Dinin tapınaklarda ya da dualarda değil, günlük hayatın küçük anlarında yaşandığını fark edebilirsiniz. Gerçek din, birini affettiğinizde, birine yardım ettiğinizde, bir yalanı söylemekten vazgeçtiğinizde yaşanır. Yani büyük gösterilerde değil, küçük tercihlerde. Kitap Kurdu'nda bugün, Lev Tolstoy'un Din Nedir? Kitabıyla dinin gerçek anlamını, insan ruhuyla ilişkisini ve içsel yolculuğumuzdaki yerini keşfettik. Bir sonraki bölümde hayatın başka hangi büyük sorularına göz atacağımızı birlikte görmek için tekrar buluşacağız. Kitaplarla kalın. Ve unutmayın, gerçek inanç en çok kimsenin görmediği anlarda kendini belli eder.